Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, artık dedim ki bir video çekeyim ya. Vizelerim bitti, eve geldim, dedim video çekeyim. Ananı satayım, bizim adammış o. Bayağıdır oynamıyorum ha arkadaşlar, bana küfür etmeyin. Hop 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 hop. Oğlum ne yapıyorsun, korkutuyorsun beni. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız beni motive etmiş olursunuz. Ben yeni video çekmek için daha çok heveslenebilirim. Ya. Şey değil mi? Bok yedik. Ağır bok yedik. Ağır bok yedik. Tank geldi. Abi. <laughs> Bunlar ısınma duruyordu kanzi. Nereye gitti o? Oğlum gelme gelme gelme.
We have taken objective Butter. We have lost objective Freddy.
Sonunda şimdi bekle.
We have lost object.
Şükür ya.
Bum be. Ay ananı be. Uçağını senin uçağını. Yeter be. Aa! Eee! İki sniper kapışırsa illaki biri kazanır dostum. Bu da benden gelsin, bu söz de benden olsun. Tamam. İki tane sniper karşılıklı duramaz. Bir tanemiz alırız kardeşim. Bu iş böyledir ya. Bu racon bu şekildedir. Umarım anlatabilmişimdir. Gel ananı. Ya benden bu kadar. Aa! Ya orada neredesin sen ya? Ananı siktim seni.
We have taken objective Duff.
Oğlum öyle bir şey yaptınız ki burada birisi var sandım ya. Ya yeter yeter. Yeter lan yeter. Ananı satayım, sıhhiyeci geliyordu.
We are losing objective Charlie.
Aynen be, sıhhiyecimiz gelmişti. Oğlum bir canım kaldı, bir. Ben bu canı saramaz mıyım içeride şu an? Au! O ev nereden çıktı ya?
Yine bozgun. Bak sonradan girdik ama bence bayağı bir ya 11'e 13 11 kill almışız. Oğlum çoğu kişiden iyi bu arada ha killimiz. Ama ben gidip öyle bayrak almıyoruz. Yani skorumuz az. Bu da böyle bir videoydu arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra dedim video çekmek istedi canım. Video çektim. Ama farklı oyunlar varsa, farklı içerikler varsa aklınızda fikirler yorumlarda yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.